Bu işte para var mı? Varsa ne kadar kazanç elde ediyorum? Hemen sizlere muhteşem kazanç fırsatının formülünü anlatacağım. Öncelikle güzel haber. Muhteşem kazanç fırsatlarımız Ekim ayı itibariyle arttı. BV'lerimiz, performans iskontomuzu belirleyen BV'lerimiz 5.0574'e yükseldi. Şimdi formülü açıklayacağım. Bakalım Oriflame'in eşsiz başarı planında para kazanılıyor muymuş? 1 BP 5.0574 BV dedik. Ne işe yarayacak bunlar? Hemen göstereyim formülü. BP'nizi BV ile çarpıyorsunuz. Sonra da seviyenizle çarpıp 100'e bölüyorsunuz. İşte bu kadar. Hemen seviyelerimizi yazalım. İlk seviyemiz %4. Yani 500 başarı puanı. 500 başarı puanını 5.0574 ile çarpıyorum ve 4 ile çarpıyorum. Seviyem 4 olduğu için 100'e bölüyorum. Kazancım 101 TL. Gelelim ikinci seviyeye. %8. 1000 başarı puanı 5.0574'te BV'miz o sabit ve 8 ile çarpıyorum. Seviye 8 olduğumuz için 100'e bölüyorum. O zaman ne kadar? 404 TL kazancımız oluyor. Gelelim sonraki seviyeye, yani lider seviyesine. %12 ile lider oluyoruz. Performans iskontomuz her ayın 10'unda hesabımıza yatıyor. 2000 başarı puanıyla %12 yani lider oluyoruz. Formülümüzü uygulayınca da kazancımızı elde ediyoruz. Bakalım ne kadarmış? 1213 TL. Geliyorum dördüncü seviyeye, %16. 4000 başarı puanı ile %16 oluyoruz. 5.0574 ile ve seviyeyle çarpıp 100'e bölünce güzel bir rakam geliyor. 3236 TL kazancımız var. Ve %20. %20 harika bir kazanç. Gerçekten çok güzel. Asgari ücretin üstünde bir rakamla karşılaşacaksınız %20'de. Bu muhteşem. Hemen bakalım ne kadarmış? 6675 TL kazancınız olacak. Son seviyemiz en havalı seviyedir. Çünkü %24'te artık bir ünvanınız da var, üst danışman. Üst danışman olduğunuz zaman ne kadar kazanıyormuşsunuz? Puanı 10.000 bu arada. 5.0574 ile çarptım. Seviyeyle çarptım. 100'e böldüm ve 12.137 TL kazancınız olacakmış. Evet, Oriflame'in eşsiz başarı planında para kazanıyor muymuş?